Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş Perşembe. yedi koşulu İzmir programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Günlük yorum ve tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Koşu yorumlarına geçiyorum. Evet, İzmir'de yedi koşulu bence gayet güzel bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz on beşi gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaşlı İngilizlere ait handikap on beş bin dokuz yüz metre mesafeli kum yarışında beş safkanın start alacağı bu koşuda yani arka arkaya kazandığı yarışlarla gerçekten çok iyi bir form yakalayan, her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da bir numaralı Ron Vesely e, yine e, kazanmaya yakın isim gibi gözüküyor. Özellikle yine idman pistteki görüntüsü oldukça iyiydi. Mustafa Çiçek nezaretindeki safkan yine kazanan taraf olabilir. Ama ben e, özellikle takibimde olan bir isim olan dört numaralı mister Rhythms'le e, yine bir kupon yapacağımı düşünüyorum. Ali Yıldız İdaresi de piste çıkacak safkanın start almış olduğu iki yarışındaki e, kum pistteki iki yarıştaki üçüncülüklerin ardından bu kez daha iyi idman durumuyla buraya gelecek isim. Mesafenin uzamasının bu safkanın lehine olacağını düşünüyorum. O nedenle ben e, Rambesel'in yanında mister Rhythms'e de e, ben bir şans verilmesi taraftarıyım. bir dört e, ikili veya dört bir ikili denenebilir. Yedili plase oyunları içinde bence bu iki safkanın yeterli olacağı görüşündeyim. Geçelim. Günün ikinci koşusuna <clears throat> saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan dört yaş Araplara ait handikap on beş bin dört yüz metre mesafeli koşuda ben üç artı bir toplam dört isim önereceğim. İlk sıradan e, önereceğim isim her ne kadar yüz on bir günlük bir arası olmuş olsa da e, eğer starta sağlıklı giriş yapması halinde, çünkü son koşusunda starta giriş yapmadığı için koşudan çıkartılmıştı. Bir numaralı Elver Han İdman pistteki görüntüsü çok çok iyi, yapmış olduğu bini bir on bir sonu yirmi yedilik idmanındaki görüntüsünü ben gayet beğendim. Her ne kadar e, dışındaki safkanın yanında biraz çalışır gibi gözükse de ben bu safkanın idmanından farklı bir performans göstereceğini düşünüyorum. İlk defa çıkacağı Kabakum'da, yani daha önce yarış hayatının ilk startında Sentetik pistte kazanıp daha sonra çıktığı ilk Kabakum yarışında beklenen performansı göstermemişti ama bugün e, yine böyle bir kısa aradan gelmişti. Bu kez e, bence daha iyi hazırlıklarla gireceği bu yarışta e, kazanan taraf olabilir. İdman pistteki görüntüsünü yarışına yansıtması halinde benim en güvendiğim isimlerden biri olacak. İlk sırada önereceğim bir numaralı İlberkan'ı. İlk rakip hanesinde son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bence e, uzun mesafeden etkilendiğini düşünüyorum. Bu kez çok daha etkili olduğu e, mesafeye çıkacak olan Akın Sözen İdaresi'ndeki yedi numaralı Melih Tay diyeceğim. Bugün Dilbağ ilavesiyle farklı bir performans göstermesini beklediğim ismi sizlere ikinci sırada önereceğim. Yine idman pistinde gayet iyi görünen bir safkan ve çizgi önündeki e, üçüncü isimse iki numaralı Söğüt Efes'i olacak. E, Söğüt Efes'i gene istikrarlı yarışlar her koşan bir isim, her ne kadar yakın arayla gelecek olsa da bu yarışa yine idman pistteki görüntüsüyle e, formda birincisi Ali Yıldız idaresinde bu rakiplerin yanında muhakkak şanslı olacaktır. bir yedi iki e, ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim ama çizgi arkasında ben e, son iki startı gerçekten oldukça iyi olan, bu sezona iyi başlayan altı numaralı Kaya Dünyası diyeceğim. O da dört gün aradan geliyor. Uzundan kısaya dönüyor ama ön tarafta ekürüsünün koşuya sert tempoyla başlatması durumunda bu safkanın lehine yarayacağını düşünüyorum. Sonlarda Nevzat Avcı ile etkili gelecek safkana da ben bir çarpı atılması taraftarıyım. bir yedi iki çizgi altı, altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün ikinci koşusuna sizlere önereceğim. dört isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yaşlı Araplara ait maiden mücadele. Aklımızda on dört safkanın start alacağı bu yarışta ben biraz kalabalık tuttum. dört artı iki toplam altı isim önereceğim. İlk sıradan da yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir isim olan sekiz numaralı Kayı Fatih isimli safkanla başlayacağım. Bir Saad'ın Güzü temsilcisi, kısrak babası Demir Kasık. Ben bu safkanın idman pisti görüntüsünü de gayet beğendim. İlk kez start alacak olsa da yeterli hazırlıklarıyla etkili birincisi Ali Yıldız idaresinde yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Benim sizlere önereceğim ilk isim olacak. İlk rakip hanesinde yarış hayatının ilk startında e, İstanbul Sentetik pistinde bir yarış koşup dördüncü olan, daha sonra yaklaşık e, yedi ay aradan sonra piste çıkıp bir yarış gören ve gördüğü yarış sonrasında idman pistinde daha farklı konuma geldiğini gördüğüm altı numaralı Bay Volkan diyeceğim. Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak olan safkanın özellikle yapmış olduğu son bin iki yüz metrelik idmanının sonlarında Dışındaki galop arkadaşının yanında her ne kadar biraz e, çalışır vaziyette gözükse de ben bugün etkili bir performans çıkarmasını bekliyorum. Özellikle e, anne hattına baktığımızda Kul Faruk gibi e, bu pistte başarılı koşmuş safkanın anneden kardeşi olan bir isim. Ben e, gördüğü yarış sonrası artan kondisyonuyla etkili bir yarış çıkarması bekliyorum. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra üç numaralı Ağam Urfalı, yani devamlı e, önerdiğimiz bir isim ama bir türlü istenen performansı sergilemedi. Son, bence son yarışında uzun mesafeden e, etkilendiğini düşünüyorum. Bugün daha etkili olacağı mesafede sonlardaki etkili hücumlarıyla Muhammed Bir Bilgi idaresinde şanslı olacaktır. Ve çizgi önünde önereceğim son isim ise on üç numaralı Şayeste Atay. Yine ön taraflara e, hamlesini yapacak bir isim. Son ikinciliğe tekrar e, yükselmeye başladığını gösteriyor formunu. Ben bu nedenle bu ismi de e, uyum sağladığı birincisi Halil Yolaçıcı idaresinde idmanlarında Halil'le yapan bir safkan. O nedenle bu ismi de yine e, çizgi önünde değerlendirmek istiyorum. sekiz, altı, üç, on üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda muhakkak olması gereken dört isim olarak düşünüyorum. Çizgi arkası iki isim de önereceğim. Bunlardan ilki her ne kadar grubun ağır kilolu ismi olsa da e, iyi durumu ve etkili jokeyle bir numaralı Şimşek Alhamint kuponlarda olması gereken bir diğer isim. Ve son sıradan da on bir numaralı Boyoz Kız diyeceğim. E, pisti biraz nemli olsa çok daha etkili performans gösterebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum ama yine de idman pistteki görüntüsü gayet iyi. Son yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta üç sonu yirmi yedi nokta üçlük işindeki görüntüsüyle bugün ters bir yarış çıkarabilir Ali Can İnci idaresinde geniş oyuncular değerlendirsinler. İkinci aya tekrar edecek olursak sekiz, altı, üç, on üç ekonomik kuponlar için önereceğim ilk dört isim ama çizgi arkasında bir ve on bir numaralı safkanlarında değerlendirmesini önereceğim sizlere. Ve geçelim günün dördüncü koşusuna. Saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yukarı Araplara ait kısa vade altı dişilere bin iki yüz metre mesafeli koşuda on iki safkanın start alacağı bu yarışta benim gül üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isim de her ne kadar ilerleyen yaşına rağmen bu yıl start almış olduğu gene iki koşusundaki başarılı performanslarıyla tekrar eski formuna kavuştuğunu belli eden on numaralı Sinoplu Merve diyeceğim. Koşuya baktığımızda ön tarafta e, işte Balmelda olsun, e, Humay Kızım yarışı süratlendirecek. E, Ekürüsü Sultan ile ön tarafa çıkıp koşuya biraz e, tempo kazandırmaya çalışacak. Bu grubun hemen arkasında konumlanacak olan on numaralı Sinoplu Merve'nin e, düzlükte yapacağı etkili sprintiyle sonlarda içeriden gelecek olan on iki numaralı Yekgülüm'ün ataklarına da ben başarılı bir şekilde karşılık vererek kazanmasını bekliyorum. Benim gül üzerindeki bankom on numaralı Sinoplu Merve olacak. İkili için on iki numaralı Yekgül'ün bence en şanslı isim. on on iki sıralı ikili denenebilecek bir oyun olarak görünüyor.
Siz sevgili dostlara önereceğim bu ikiliyi de. Ve geçelim günün beşinci koşusuna, saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde ikinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan dört yukarı İngilizlere ait handikap yirmi bir bin dört yüz metre mesafeli koşuda üç artı bir dört isim önermek istiyorum. Gerçekten e, güzel ve zevkli geçmeye aday bir koşu gözüküyor. Startla birlikte Ekürler'den Ultrafest'in liderliğiyle başlamasını beklediğim bir koşu. E, hemen dışından e, arası olsa da üç numaralı Yurtbaşı öne hamle yapacaktır. E, bu iki safkanın ön tarafta süratlendireceği koşuda e, geriden gelecek isimlerin ben şanslı olabileceğini düşünüyorum ve ilk sıradan da Ekürler'den Misty Hills diyeceğim. Misty Hills geçtiğimiz sene e, son koşusunda beklenen performansı sergilemişti ama e, bu yıl koşmuş olduğu ilk startındaki tatminkar üçüncünün ardından artan formuyla süratli gidecek koşuda sonlardaki etkili hücumuyla Mustafa Çiçek nezaretinde benim sizlere önereceğim ilk isim olacak. İlk rakip hanesinde arka arkaya seri birinciliklerle gerçekten çok büyük bir form sıçraması gerçekleştiren, bugün elli bir buçuk kilo gibi önemli bir kilo avantajı da bulunan Ali Yıldız dersteki sekiz numara Flash Boy yine idman pistteki görüntüsü çok iyi yapmış olduğu altı yüz otuz beş nokta iki sonu yirmi üçlük idmanındaki görüntüsüyle yine kazanan tarafı olabilir, seriye devam edebilir. O nedenle kuponlarda muhakkak bulunsun. Daha sonra çizgi önünde önereceğim son isimse yedi numaralı Toygar'ım. Yarışın süratli gidecek olması bu safkanı da sonlardaki etkili hücumlarıyla şanslı olabilecek bir gösteriyor. O nedenle ben çizgi önünü aldım. dört sekiz yedi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim önereceğim üç isim ama çizgi arkasında ben altı numaralı Dılon'un da kuponlarda bulunmasını önereceğim. Yine süratli gidecek koşuda sonlardaki etkili hücumlarıyla başarılı jokey Onur Yıldız'la ben iyi bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Bursa'da yapmış olduğu iç pistteki bin iki nokta dokuz sonu yirmi dört nokta ikilik işi de gayet iyi durumda buraya gelecek safkan'a ben geniş oyunculara önermek istiyorum. dört sekiz yedi çizgi altı günün beşinci koşusunda sizlere önereceğim dört isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün altıncı koşusuna, saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde dört yukarı İngilizlere ait handikap on beş mücadele olan iki metre mesafeli koşuda benim üç artı iki toplam beş isim önereceğim. on iki safkanın start alacağı bu yarışta ilk sırada önereceğim isim Ekürler'den iki numaralı Beyond the Sea olacak. Beyond the Sea bu yıl start almış olduğu iki koşusunda e, pek e, kötü olmayan performanslar sergiledi. Baktığımızda iki sıfır dokuz kırk ikilik derecesiyle buradaki rakiplerinden bir hayli ön plana bir çıkan bir isim. E, Alper Oluk nezaretinde start alacak Safkan'ın ben bu koşuda iyi bir performans göstermesini bekliyorum. Ön tarafta ekürüsünün koşuya tempo vermesini beklediğim yarışta ben düzlükte yapacağı hücumlarla şanslı olmasını beklediğim ismi ilk sırada önereceğim. İlk rakip hanesinde sekiz numaralı Persian Angel diyeceğim. Bugün elli iki buçuk kilo gibi iyi bisikletle start alacak olan Safkan'ın E, formunu her geçen gün yükselttiğini görüyorum. İdman pistteki görüntüsü gayet iyi. O nedenle ben bu safkana da muhakkak şans verilmesi taraftarıyım. Ve çizgi önünde önereceğim üçüncü isim ise altı numaralı Takıtlı The Moon olacak. Muhammed Bir Bilgin idaresinde piste çıkacak olan safkanın bu iki ilk starttaki ikinciliği gene gayet tatminkardı. Lehine mesafede iyi etkili formuyla şanslı olacaktır. Üçüncü sırada önereceğim. iki sekiz altı dileyen dostlarımız üç isimle buraya geçmek isterlerse bu safkanlarla değerlendirebilirler. Çizgi arkasına ben iki isim daha önereceğim. Onlardan ilki yedi numaralı Lovely Lisa. Lovely Lisa bu seneki ilk yarışındaki tatminkar performansının ardından idman pistindeki görüntüsünü daha da geliştirdiğini gördüğüm safkanı Ali Yıldız idaresinde bugün iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum ben. Geniş oyunculara önereceğim ve son sıradan da dört numaralı Run Like the Wind diyeceğim. Ali Can İnci idaresinde piste çıkacak safkanın son tatminkar dördüncünün ardından idman pistindeki görüntüsünü yine beğeniyorum bu ismin. O nedenle e, ben sonlarda da bu isimden etkili bir sprint gelebileceğini düşünüyorum. Geniş oyuncular değerlendirsinler. iki sekiz altı çizgi yedi dört günün altıncı koşusunda sizlere önereceğim beş isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün yedinci ve son koşusuna. Saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde dört yaşlı Araplara ait maiden mücadelenin ikinci kısmı bin iki yüz metre mesafeli koşuda ben e, iki isim rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki de yedi numaralı Şah Alaçat isimli safkan olacak. Yarış hayatının ilk starttaki beşincinin ardından çıktığı ikinci koşusundaki üçüncülüğe formunu geliştirmeye başlayan bir isim olduğunu görüyorum. Bugün e, yine uyum sağladığı binicisi Görkem Özçelik'le start alacak safkanın ben ön taraflarda yakın konumlanacağı bu yarışta etkili sprintiyle sonuca gidebileceğini düşünüyorum. İlk sıradan önce en ciddi rakibimiz her ne kadar ağır kiloyla start alacak olsa da bence gayet etkili bir formu bulunan bir numaralı Rüzgarlı Tay diyeceğim. Yine idman pistindeki görüntüsü gayet iyi olan safkanı ben Şahla Çat'ın en ufak hatasını affetmeyeceğimi düşünüyorum. En ciddi rakip olarak sizlere önereceğim. yedi bir son koşuyu ekonomik geçmek isteyen dostlarımız için önereceğim iki isim muhakkak kuponlarda olsun ve çizgi arkası önereceğim tek isimse üç numarada Cihan Silahı olacak. Cihan Silahı koştuğu her yarışta formunu yükselten bir isim. Her ne kadar orijin itibariyle biraz uzun mesafelerde daha başarılı olacak gibi izlenim verse de ben bu mesafede de etkili olmasını bekliyorum. Akın Sözen idaresindeki safkanın sonlardaki etkili hücumlarıyla şanslı olmasını bekliyorum. Ee, çizgi arkasına önereceğim isim olacak. Son ayağa tekrar edecek olursak yedi bir Dileyen dostlarımızca iki isimle buraya geçmek isteyenler için önereceğim iki isim ve son sıradan da üç numaralı Cihan Seyir'i diyerek böylelikle şablonumu sonlandırmış oluyorum. Videonun sonunda tekrar hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Günlük yorum ve tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. yedi koşulu İzmir programında herkese bol şanslar diliyorum.